Size niye çete diyorlar Mehmetcan? Çete misiniz?
Ya çete değiliz, abartıyorlar da. Yani bize de kendimize göre bir çevremiz var tabii.
Havalara bak havalara. Bir kız gördün mü gevşiyor hemen.
Furkan ne oldu, düştün mü?
Ya Tahsin dövdü beni.
Tahsin kim ya?
Ya şu geçen hafta 7. sınıfa gelen çocuk ya.
Tanışıyor musun?
Yo. Ama adam azman gibi önüne geleni postalıyor.
Merak etme, hallederiz.
Tamam sağ ol.
Fettah'cığım, şu arkadaşın işiyle ilgilenir misin? Şu Tahsin'i bir gör. Onunla güzel güzel bir konuş.
Güzel güzel mi?
Hadi anladın sen. Güzel güzel.
Ha, anlamış abam.
Nerede kalmıştık Aybikeciğim? Seni de böyle rahatsız edenler var mı?
Sağ ol, şimdilik yok. Sağ ol, şimdilik yok.
Varsa söyle, onu da hallederiz.
Sıkmaya başladı ama. Ne oldu, kıskandın mı? Ne vuruyorsun ya? Gıcık. Sen de gıcıksın işte.
Kardeş baksana hele.
Buyur.
Buralarda Tahsin diye biri varmış.
Ne olacak?
Çakır gelsin.
Al işte şurada ayı Tahsin. Ne var, niye soruyorsun beni?
Sen bize Furkan dökümsen de.
Ha, dövdüm. Ne olacak?
Hiç kardeş. Eliye sağlık demek için geldim. Hadi hürmetler.
Sonra Sadık Hoca'ya dedim ki bu iş böyle olmaz. Konu okulun karizması dedim.
Sadık müdür ne dedi?
Ne diyecek? Haklısın Mehmetcan dedi.
Aa bakın Fettah geliyor. Tokatlamıştır Tahsin'i.
Ne oldu Fettah'cığım? Konuştun mu Tahsin'le?
Of, konuştum o.
Sonuç?
Sonuç elime ayağıma kapandı. Af diledi. İki tokat attım, kulağından çektim. Bir daha yapma kötü olur dedim. O da size hürmetlerini yolladım.
Sağ ol Fettah'cığım. Vay be.
Şunu havaya sokmasan olmuyor değil mi?
Ne vuruyorsun?
Fettah, AIBK operasyonu tamamdır. Kız bana hayran kaldı. Biraz da senin sayende tabii. O çocuğu dövme çok iyi oldu.
Eyvah!
Ne oluyor?
Ayı Tahsin geliyor.
Tahsin, sen bu çocuğu mu dövdün? Helal olsun sana Fettah. Ne haber Tahsin? Fettah'tan dayak yemek nasılmış ha?
Dayak mı?
Ağam istersen yüzüne vurmaya ayıp olur.
Ya korkma Fettah ya. Kendinden küçüklere horozlanmak kolay. Yersin tokadı oturursun aşağı. Ne haber?
Ne diyorsunuz lan siz? Ne tokadı ne dayağı?
Allah Allah! Ne oluyor Fettah?
Bir yanlış anlaşılma olmuştu.
Allah iyiliğini versin Fettah!
Ha?
Erkekliğin 39'u ne?
Kaçmaktır abi.
Çabuk çabuk.
Ben şimdi var ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.